Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Faction'ın ikinci bölümündeyiz. Yanında Uygar var. Catler diye ismi. Bayağı denedik. Catler aslında. Denedik. TP izni vermedi. Arandık. Ayrı evler yapacağız. Yine de biz devam edeceğiz. Ama bundan sonra buradaki parkur eventine gideriz. Arkadaşımla. İşte. Satmak istiyor musun?
Ney?
Lapise tıkla. Sat. Allah düştü çocuk lan. Evet, Uygar'ın da facecam'i var şu an. Üstte. Malak maymunu gibi duruyor. Abi çok... Minecraft'ın şarkısının bir bölümünde bir ses var. Orada balina şey yapıyormuş.
Ha. Abi ben satamadım bunu ya. İlk defa oynuyorum ya.
Slash sat.
Ha. Slash sat. Tıkladım. Sunucuya bu eşyayı satama. Aa dur. Slash.
Gerizekalı, lapisi satacağım. Elindeki pickaxe değil.
Bütün her şeyi sattım lan.
T shift 7 mone yaz. Ya slash mone yaz. T shift 7 diye. Sağ sol sol sağ sol sağ sol.
Hesabımızda 2546 liram var.
Bakıyorum. 6892 lira 75 kuruş.
Tamam, ne yapıyoruz?
Markete gidiyoruz.
Tamam. Ben seni
Slash warp market. Arkadaşlar bir saatte düzeltebildik ses olayını. Telefondan bağlandı Uygar Skype'a. Market çok afilli değil mi? Abi git. Merhaba. Geldin mi?
gelmeye çalışıyordur.
Diamond kılıç alıp seninle beni bellemek ister misin? Kendi beni belleyeyim misin?
Ya bir dur ya.
Direkt bilir ya korkak bebe. Sabah geldim adama team yaptım. Adam kendi ben yapacağım.
Aa geldim markete.
Tamam. Ben yemek bölümündeyim.
Dur.
Ya sıçtır at yemek. Ne işime yarayacak işte. Elmam var.
Abi arsa alalım. Aha seni gördüm.
Tamam sen ağaç al. Evini yapmaya başla bak. Ağaç al, odun alma. Ağaçtan daha fazla çıkıyor ve daha karlı çıkıyor.
Ben senin arkandayım.
Lan iki su aldım, yes. Ana kova almayı unuttum. Yeterli param. Şu an senden fakirim.
<laughs>
2000 liram kaldı. Fakirlik mi?
Ben daha bir şey almadım.
Abi tahta alsana işte. Mal gibi gezineceğine.
Bakıyorum abi tahta nerede var diye.
Tahta ilk slotta solda.
Tamam.
Allah'ın şapşalı.
Abi tahta mı alayım ağaç mı?
Ağaç al. Tahtayı çevirince daha fazla çıkar. Oh adam zengin alıyor. Benim cam almaya ihtiyacım var.
Tamam. Oha bir sürü şey aldım. Dur kaç liram var? 2 liram var. Derin.
He.
2 liram
656 lira var. Zor. Şimdi onları E'ye basıp aç envantere.
açtım.
He. Oradan oduna çevir. Yani tahtaya çevir.
Tamam.
Oduna çevir. Enchantable yatak buradaymış. Ana ne yaptın?
Çevirdim bütün her şeyi.
16 tane fame aldım. Mal gibi. Ama iyi lan iyi.
Neredesin?
Yukarıdayım.
Abi oyun kasıyor ya benim.
Arsalara dön. Arsalara git. Evleri yapmaya başlayalım.
Varsa mı? Tamam dur.
Fly'ı açalım şöyle bir. Ama açamadık. Allah'ım. Heh.
Arsa satın alıyorum.
Arsam var ya mal.
Abi
VIP değilsen tek arsa satın alma hakkın var. Allah'ın salağı.
arsama nasıl gideceğim?
Slash PH. P boşluk H. Allah'ın dingil dostu.
Tamam geldim, arsamdayım ben.
Çocuk yeni girdi.
Ev yapmaya başlıyorum.
Başla tamam. Ben dördüncü katı çıktım herhalde abi. İkinci bölümdeyim daha ve dört kat çıktım. Tabii videolardan sonra da yapıyorum. Bazen evinin önüne zombi gelebilir. O yüzden kılıcı yanında tut. Bu da kim diye zombi yolluyor.
Tamam.
Amelelerin zombilerini yolluyor. Hatta benim evime bir tane malak geliyor. Bundan gibi kesin.
Ananı.
Ama Ananiyim ananiyim. Allahu Akbar.
Celal gelebilirsin ama ses yapma.
Celal. <laughs> Celal geldi. Videoya şimdiden ettin Uygar. Dalga geçiyorum, dalga dalga.
Lan!
Ne oldu?
Bir şey yok.
Cam yapıp böyle güzel seksi bir merdiven sistemi yapıyorum. Evet. Yani daha iyi olacak. Salak gibi merdiven satın alacağım mı? Böyle yapmak. Tamam. Şimdi gidip düşen odunları.
Sen ne zaman geleceksin?
Neye?
Arsaya.
Arsadayım ki ben evi başladım bile.
Ha.
Allah, mouse takıldı lan. Mouse'un nasıl?
Oha uçabiliyorum.
Evet, fly komudum var çünkü.
Tamam.
Sar. Ben evimdeki camları yaptım. Evin
Kumu nereden buldun?
arkadaşlar, evin ön katı, yani ön bölümü iki katlı. Arka katı ise sayalım. Şimdi Uygar artistlik gelsin. 1 Allah. Şimdi üst 1, 2, 3, 4, 5, bir de bunun üstü var 6. 6 katlı ev yaptık. Uygar.
Benim videoda ses şey var mı abi, facecam?
Var.
Ha.
Skype'tan facecam'ini koyuyor.
Ha. Okey.
Adamın biri gaz veriyor burada şu an.
Skywars çekelim mi? Oynar mıyız?
Çekeriz.
Tamam.
Çekeriz, sen iste yeter. İstersen Hunger Games'i de yalarız.
Okey.
Bunları satayım.
<laughs>
Gerçek Hunger Games'te o kadar proyum ki.
Of.
Chest açmamla ölmem bir olur.
<laughs>
Geçen bir kaseyle devam ettim. Kase. Kase. Bildiğimiz kase.
Abi ben diamond set buldum. Bir adam VIP'miş, geldi öldürdü ya.
Ne dedi?
Geçenlerde 4 tane diamond, şaka. Bir tane diamond buldum. Kılıç yaptım. Adamın biri gelip öldürdü.
Bir şey yazsana. TP slash TP one job. One job.
TP.
One job. Onu düşündüm de orada. Birden. Belki gelir diye.
Bu komut için yeterli yetkiye sahip değilsiniz diyor.
Demir balta
Evet.
odunu normal elle kırdığımız gibi kırıyor.
Şu an enci yok çünkü. Ve havada olduğundan havada yorgunluk basıyor.
He.
Ya açmayacağım. Ananı zoktumunun çocuğu. Şey arıyor. Uygar Efe arıyor.
He.
He.
Neyden arıyor?
Bilmiyorum. Hunger Games çekelim mi diyecek şimdi. Ben fashion şey çekiyorum diyeceğim. Üzülecek. Sonra triple facecam'le Hunger Games veya Skywars çekelim. Bak akıllıca bir şey.
Tamam.
Arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra ben Skywars çekeceğim. Böyle bir şey. Baba King kaptan. Uygar kendini tanıt.
Abi ben iyiyim.
Ananı satayım, pil azalmış.
İyi biriyim.
%10 pil kalıyor.
Derin annen biliyor mu video çektiğini falan?
Evet.
Tamam. Ne oluyor lan?
Gel lan ananı zoktumunı. Heh girdi.
<laughs>
Şarj ışığı yanıyor mu tam? Abi pili çıkartmayın dedi çalışan. Pil ömrü gitse de yüksek voltajdan bir şey olmaz dedi. Pil bir şey olur dedi, pardon. Pilin fiyatı 150 lira dedi ama bilgisayar 1500 lira dedi. O yüzden daha iyi dedi. Yani pil almanız daha mantıklı dedi. Biz de tamam dedik. Çünkü geçen ben mal gibi bilgisayarı reset atarken elektrik gitti. Bilgisayar bozuldu da. O yüzden videolar gelmiyordu.
Sen bir de GTA 5 falan çekiyordun.
Kanalda
Agari'yi çekerken bilgisayar patlamıştı, bir şey olmuştu.
LOL oynarken bak.
Abi LoL oyununa alışamadım ya, sevmiyorum.
Bizim evde iki bilgisayar var. Birini LOL patlattı, diğerine elektrik vurdu. Patlayanın yerine işte şey gelecek. MSI midir? MSI midir? Ne halsa onun kasalarından gelecek.
Ne oluyor lan?
Abi
Senin evinin oradakiler çok şanslı.
niye?
Benim sol tarafımda bir ev var. Adam cami çeşmesi kurmuş.
Abi sen ne diyorsun ya? Benim yanımda boş arsa, önümde boş arsa, sağımda, solumda, arkamda boş arsalar var.
Benim yanımda bir boş arsa var. Adam arsaya sadece bir kazma atmış gitmiş. Telefon çalıyor diye hiç açamadım. Açmak da istemiyorum. Şimdi babam açacak.
Ah gözüm.
Annem eder mi ki daha? Olmadı. Son anda dediğiyle falan olacak.
Abi senin odan çok büyük lan.
Odam büyük değil lan. Kameradan büyük değil.
Ha.
Alt tarafı bir yatak var, dolap var. Bir de televizyon ünitesi var.
Sende PlayStation kaç var?
3
Ne?
3 3 3.
Ha.
Allah'ın zibidisi.
Ondan video çekmeyi düşünüyor mu?
Çekiyorum ki ben.
Hı.
İki kamerayla capture kart alacağım işte. Fakirlikten capture kart. Anladın mı şekerim?
Evet anladım anne.
Bunlar okul bunlara bir bok bir şey yaptı herhalde. Narkoz bir şey verdiler.
Bizim sınıftaki Azra'yı biliyor musun?
Buradaki he mal.
Ah.
Eğer buradan izliyorsan Azra sen bir malsın.
<laughs>
Ananı öğreteyim.
Ne diyor biliyor musun?
Ne diye? Ne güzel de bir kalp olmuş.
<laughs> O da,
Derste kalp resmi çiziyor.
evet derste kalp resmi çiziyor abi. Bir de şey diyor. Yolda gidiyoruz tamam mı?
He.
Şeyden geliyoruz işte. Yürüyüşten.
Evet.
Bu kadının saçını beğenmedim diyor. Keşke benim beğeneceğim şekilde yapsaydı diyor. <laughs> Abi bu kadar şey olur mu ya?
Abi kız yemiş yemiş sıçamamış.
Bir kat daha yapacağım.
Siz mal gibi şeyi beklerken, otobüsü beklerken biz Umutların Dacia'sıyla klimalı klimalı gidiyorduk.
Aferin abi.
Sizin sınıfta sen bana anne diyorsun.
Ya.
Yağız amca diyor. Bizim sınıfta 3 kişi var amca diyor. Bizim sınıftakilerin hepsi 2004'lü olunca büyüğüm dedim. Amca diye bağırıyorlar.
Abi ben sınıfın en büyüğüm bizde.
Kaç yaşındasın? 2003, 2002.
2003 18 Ocak.
18 Ocak. Sen benden de büyüksün. Bizim sınıfta 2 2003'lü var. Biri benim. Diğeri de şey.
Sefa.
Tahtam bitti diye üzülüyordum ben.
Abi bende daha bol. Gerçek. Kaç stack 64 var? 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7.
10 tane 64 tane tahtam.
7 tane kalmış. Çünkü ben kaç saattir daha sen sesi mesi ayarlayıp girmeye çalışırken ben burada evi yapıyordum.
Onu fark ettim. Abi ya şu yazıları nasıl kaldıracağız? Sinir oldum.
Ayarlardan görünümü özelleştir. Ceket ne? Ceket aç. Böyle mi aç? Kaynak. Çoklu oyuncu ayar. Ha, çoklu oyuncu ayarlarından sohbeti gizli tut. Nasıl?
Tamam. Yaptım. Yan tarafta zombi geziyordu. Onu öldürdüm.
O da kim yazıyor değil mi üstünde?
Bu da kim yazıyor?
Bu da kim? O da kim yazıyor?
Benim la.
Benim la senin şahlın kim? Abi ama ev çok güzel oldu var ya.
Abi ben bir şeyler yapıyorum ya. Abi
Şimdi sonsuz su kaynağı yapacağım. Onunla birlikte suları çoğaltacağım.
biz buluşabiliyor muyuz?
Çoğaltmam gerekiyor. He?
Buluşabiliyor muyuz?
Bilmiyorum, sen ta Akdağ'dasın. Ben ta Akdağ. Hiç açamam. Evet arkadaşlar, bir dakika bekleyin lütfen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anamın telefonu çaldı sandım. Ne yapıyorsun lan? Oyunun sesini mi açtın?
Evet.
Ya korktum. Şimdi mal gibi ta sonsuz su kaynağını nereye? Bak Skyblock oynarsan buz veriyor ya.
Ne?
Buz.
He.
Onunla sonsuz su kaynağı yapabilirsin.
Ha tamam.
Ben onu geçen Faction serverında öldüm. Buz almıştım yanlışlıkla. Adamın biri sağ olsun ya. Evet, Faction server.
Tamam.
Oğlum sen neye tıklıyorsun böyle? Çık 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 diye bir ses geliyor.
Tuşa tıklıyorum.
Allah. Şu an öyle bir açlığım var ki. Evet arkadaşlar, evimin alt sistemi. Girdim. Çıkarım. Ya evet arkadaşlar, geri dön. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce kapı çaldı da. O yüzden geldim. Verin. İyi oldu lan. 2 günde böyle ev yaptım. Var ya, çok oldu. Şimdi havuz yapacağım ben. Uygar arkandaki vazo mu?
Kimse yok.
Ben sesini duydum. Anne.
Derin.
Ne?
Ben de bundan sonra bir Skywars videosu çekeceğim.
Skywars. İngilizcenin sevdiğim çocuk.
Sky.
Skywars. Sivas'ta Wars. Sivas'tan gelen İngilizce.
Çok güzel oldu ya.
Belki Sivas'ta arkadaşlar var. Biliyorsanız bazısınız. Şu an bu ses benden gelmiyor, senden geliyor. Toprak mı kazıyor?
Evet.
En nefret ettiğim şeydir toprak kazmak. Halbuki şu an ben de kazıyorum da. Şunun sesini kıs. He, kıstı. Duydun mu? Ve sesi duydum. Sanırım. Şu an ben de toprak kazıyorum çünkü. Var ya, bunda en sevdiğim şey fly komutu. Ama eskisinde TP bilmem ne yazınca, ismi yazınca direkt gidiyordu. Allah
Nerede geliyor ya? Ben buna girmeyeyim. Uygar kızıyor ya.
Uygar
Ne?
işte TP yazınca direkt adamı gidebiliyordu. Bunda ise zor gidiyorsun işte. Bir de diğerinde kaç? Bir 64'lük lapis 100 liraya satılıyordu. 64'lük tahta 100 liraydı.
Buna girmeyeyim.
Değil mi?
Kime?
O kadar ucuz bir şey serverda.
Neden böyle? Çünkü bunlar giriyorlar,
Ana su bakta kaldı.
şey yapıyorlar, bozuyorlar.
Çok güzel. Bakta kaldı. Tamam. Bak açalım.
Bu şeyin sevgilisi var mı?
Konuşma.
Arkadaş değil mi kız?
Uygar şeyi mi kapadı?
Neyi?
Facecam'i mi kapadı?
Hayır.
Hayır, birden gitti de.
Pil mi bitmiş?
Allah.
Yani
Anneannem de.
al gelsin ya.
Gelsin.
Şarj aletini al gelecek.
Abi videoyu durdursana abi.
Neden?
Bir şey.
Zaten bitiyordu. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Daha fazla faction bölümü istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.